Wop hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Wop hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Wop hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Rainbow Six Ranked devam ediyoruz. Yanımızda Tuna var. Tunacığım hoş geldin baby.
Hoş bulduk kanki.
Hayır bir de bu harita çık bu harita çıktığından beri ben Favelas diyordum bir de buna.
Her böyle dediğin map bir.
Favela olmuş adı. Yani şu an ilk defa dikkat ettim. İlk defa yani. What the fuck hocam ya.
Oğlum sen ben de Blitz diyen adamsın, ne olacak?
Kanka.
<laughs>
Neden böyle bir şey yapıyorsun şu an? Neden beni rezil ediyorsun? Tamam farkındayım yani. Farkındayım tamam. Arada heyecandan kaçabiliyor. Sen hiç osuruğunu tutamadığın oldu mu kanka? He? Anlatsana bana. Osuruğunu tutamadığın oldu değil mi?
Yok kanka, bir kere bile olmadı.
Ya böyle bam diye salmadın mı hiç?
Vallahi kanka.
Hayır da sen sen içinde falan mı özütüyorsun kanka?
Aynen içime atıyorum kanka.
Ha ondan. Senin için hep sı- sıkıntı, hep stres değil mi? Doğru söyle.
<laughs>
<laughs> Ulan ya. Adama bak. Ben yapmıyorum diyor. Pembe sıçıyorsun zaten.
Ne kadar da şakacı bir erkek.
Sen zaten pembe sıçıyorsun.
<laughs>
Dedim değil mi sana? Lan tel attım, bug'a girdi lan. What? Tam düzeldi. Abi what the fuck is going on? Hop. Hibana burayı açıyor kanka. Burayı açıyor.
Tamam açsın.
Komple açacak.
Kanka oraya açsın. Girsin biri. Bilerek girsin içeriye, ben drone deliğinden alırım onu. Oğlum bizim adam tek yedi.
Aldım. Abi çok önümdeydi ya. Abi bakın o odada bak şu an. Çok az canı var abi. Arkası bizim adamda. Tamam aldı abi.
Hmm.
Güzel güzel güzel. Good job. Good job abi, good job. Ne?
Nereden doğalım biliyor musun? Evdeki herkes hasta oğlum, öleceğim.
Ne?
Rooftop'ta da roof yok yok.
Buradan da tamam.
Nerede o? Market market.
Buradan da bütün hasta olan arka, e, kardeşlerimize, arkadaşlarımıza, abilerimize, ablalarımıza, herkese geçmiş olsun diyelim. Valla ben hasta değilim kanka, canavar gibi, turp gibiyim ha. Sakın beddua etme olur mu?
Ben de hasta değilim. Tamam.
Sakın beddua etme olur mu?
Kanka inşallah ilk sen ölürsün de yani inşallah hasta olmazsın tabii. Yani o, o bakımdan sıkıntı yok.
Kanka oyunla ilgili dedin değil mi? İnşallah maşallah. Hocam.
<laughs>
Hocam alo. Alo inşallah ölürsün falan.
Aynen.
Alo.
Ee, pek.
Ne yani şimdi biz kill aldık sen alamadın diye. Ayıp sıçıyorsun kanka. Eleman burada. Drone atacak. Drone atacak. Valkyrie kanka.
Kamera. Kamera atacak.
Hmm, ka- kamera atacak işte. Özür dilerim.
<laughs>
Abi çok heyecanlı bir erkeğim. Aman tanrım.
Aman Allah'ım.
Aman tanrım. Oradan mı geliyor?
Aha sileç var.
Hop.
Aa, biri düştü aşağıya. Nereden düştü?
Beni Twitch, Twitch drone ağzıma ediyor kanka.
Biri düştü aşağıya biliyor musun? Ha burada ya Sledge. Gayet Sledge here.
Kanka.
Yo, watch the, the zone.
Abi inanamıyorum ya. What the fuck. Kör oldum. Abi benim buradaki hatch de açık.
Hmm.
Abi hatchleri tamamen unuttum. Abi geldi termite.
Aa açtı bir tane Sledge'i. Eşedim.
Termite is inside. Abi.
Aa, olamaz.
Değil mi? Oha!
Oha.
Oğlum ele- eleman önüme çıktı lan.
Atladı içeriye atladı.
Şu merdivenden inşallah birisini görmez. Tamam.
Çok güzelsin Mendo. Oo çok güzel. Çok güzel.
İçeride değil mi eleman?
Aynen. Muhtemelen içeride aynen.
He's inside.
İçeride Mendo sağda. Aynen orada.
Öl ölmüş olması lazımdı ya. Abi iki iki üç canı kalmış.
Olsun canı sağ olsun.
Holy shit ya.
Ya çok saçma ya.
Sen de mi öldün? Nerede?
yirmi canı var ya.
Nerede? Arkada mı?
Garajda garajda ya şeyde sağ tarafta ama daha gelmedim Mendo, rahat olabilirsin.
Neredeler lan? Kanka info, infoya ihtiyacım var.
Yes, go to help. Ha. Hadi. Hadi atarsan arkasına geçersin.
Abi nasıl ya?
Mendo adamı vur Mendo.
Abi nasıl ya? Abi Buggysoft ya. Buggysoft ya. Kanka arkasına geçtim. Adam kayboldu, öteki tarafa geçti ya. Fucking Buggysoft ya.
Evet. Come on Fuse, go to help. Come on, come on Fuse. It's here. Come on.
Love this AIDS in my... Peki hocam. <laughs> O ne abi? Bet you love more things. Abi what the fuck? Cinsel organ muhabbetleri yapılıyor.
Hocam.
What the f...
Ya hocam bunlar terbiyesiz ya.
Oo, oo, abi ırkçılık geldi. Irkçılık geldi hocam. Irkçılık geldi.
Irkçılık geldi hemen.
Hemen hocam, hemen hemen hemen. Hemen kimse görmeden.
Shut the fuck up, please, you thirty. Everyone talking about B B C and shit.
Abi.
I bet your mother that's in her asshole.
Hayda, oğlum bunlar birbirini öldürecek.
Abi. Mute mute alayına mute.
Oğlum bunlar ne bilir.
Twitch drone gel gel gel, açayım bacaklarımı, gel emcükle gel. Gel emcükle, nereye gittin?
Ay, Twitch drone var. Oh, good job, good job, very nice.
Abi inanamıyorum ya.
Holy shit. Oh my god.
Çok güzel kill aldım lan. LOL. Biraz daha piklesenize. Aa, kafasını görmedim lan. Oğlum arkada shield'ın arkasında pikliyor. Oğlum bizim eş harbiden yarı kör oynuyor ya. İyi bari en azından bir round aldık kanka. Oğlum kanka niye hiç konuşmuyorsun ya?
Mikrofon kapalı kalmış.
Oha abi komedisin ya. Mikrofon kapalı kalmış diyor.
<laughs>
Ben de diyorum bu çocuk niye konuşmuyor? Bir şey siniri mi bozuldu falan.
Çok.
Spam falan mı?
Vallahi iki kill'den fazla almam lazım. Yoksa egom bir şey olmaz.
<laughs>
Çatışmaz.
Hayırlısı be kanka. Oğlum havadan bir şeyler düştü lan.
Hı.
Neden düştü? Neden abi? Deprem falan mı oldu?
Nereden geldi o? Twitch drone beyler, Twitch drone.
Abi ya neden ben? Neden ben? Abi anlatsana biraz ya. Tw- Twitch'e yazacağım yani. Neden bana?
Gözüm tutmamıştı. Faris? Tipini sevmemiştim.
Adam bildiğin kime zarar verebilsem kârdır.
Allah Allah. Adam beni gördü baktı dedi skin'e yirmi dört lira vermiş. Şuna bir şok atayım dedi adam ya.
<laughs> Aynen, yanında beş kişi var.
Allah Allah.
Neden Mendo?
Ya orada iki yüz elli bin kişi var önünde, geliyor bana şey yapıyor.
Neden Mendo babo, neden?
Neden ben yani, değil mi? Hedef ben miyim Tayfun?
Yani hedef ben miyim Tayfun? Ben bir deneme taklası mıyım? Hayır, beni bir oyuna getirdiysen bileyim yani.
Kanka işte.
Sal sıksın istediği kadar, bekle mesela hani.
Ya zamanlaması.
Oğlum niye, niye klavyeyi dövüyorsun oğlum? Sakin ol lan. Sakin ol oğlum.
Yok lan şey yap.
He. Ne oldu?
Tırn tırnağım çarptı. Tırnağım uzadı ya ondan
O nasıl bir tırnak çarpması abi, bilin takır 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 tak tak yaptın yani. Bir de Mozart'ın bir parçasını çaldın yani tırnağınla. <laughs> Abi buradan gidiyorlar, sıkıntı yaratmasın.
Çok iyisin be. Oğlum ne oluyor?
Kanka adamlar.
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Kanka üç bizim üç kişi bir tane şeye öldü ya. Bizim üç kişi bir adet Caveira'ya öldü zaten.